Evet arkadaşlar, böyle bir şans var mı söyleyin lütfen. Ya oyuna başladım, haritadan düştüm. Yok böyle bir şans ya. Allah Allah. Ama neyse ki oyun akıllı olduğu için beni oynattı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flee the Facility oynayacağız arkadaşlar. Ben bu oyunu nedense çok seviyorum. Neden acaba? Captive'e benziyor. Captive de çok seviyorum. Ama bu sefer bilgisayarların mouse'u var. Ama ben niye ekleyemiyorum? Bak E tuşuna basıyorum da. Heh, çok şükür. Aa, görünmüyor, görünmüyor. Ama görünmüyordu. İnşallah ben de görünmüyor. İşte çok pis geliyor. İşte maşallah kapıda bekliyormuş. Orada beklediğini hiç görmüyoruz ya biz. Ben seni görüyorum ama sen beni göremezsin. Kapıyı kapat, kapıyı. Biz kapıyı da kapatsaydın giderken. Bir kapat. Ben haciklemeye devam. Ha, bir hata verdi. Şimdi biz onu yemeye gidiyor. Evet arkadaşlar, bakalım kaçabilecek miyiz? Hiç umutlu değilim ama bu arada o hata veren adam bitirdi. Ama benim ekranıma çıkmıyor ki. İsteyecek şimdi, yeter artık. Ama beni bulamaz ki. Ben kendime çok güzel yer buldum. Gördü beni. Görmemiş. Beast bence kör. Ama orada delik var. Ben oradan geçebilseydim iyi olurdu. Başına bekliyor bilgisayarın ya. Ben şu kapıdan girsem.
Bence burada bilgisayar var. Yok. Bir tarafa gitsem. Ne güzel ilk bilgisayarın yanında başlamıştım. Ha, buldum bir bilgisayar geldi. İşte beni buldu. Hayır, bu oyunda radar da yok. Nasıl buluyor bu ya? Yok, burada bir şey yok. Kapat burada sıkışırız. Artık düzgünce ekleyebilirim. Tabii ekranıma çıkarsa. Ama çıkmazsa diye ben yine de zıplayacağım. Böyle yaptığımızda ekranımıza gelmiyor arkadaşlar. Bu arada ben Beast'le yalnız mıyım? Biri daha var mı? Tek başıma kaçasım yok. Hadi ama kimse yok mu? Bir tek Beast kaldı. Biri gitti. Beast beni bulur mu acaba? Burada bir yerde bilgisayar vardı. Evet, buldum. Ben bunu buldum da Beast şuradaydı. Şimdi kimse yok. Tek başıma olabilir miyim ya? Neyse, hala 10 dakikam var kaçmak için. Ama bir daha olsa güzel olurdu. Tabii ki de Beast dışında. Genelde yok. Beklemeye devam. Ters ekliyorum. Ekrana çıkar umarım. Tamam. Son dakika hata verip Beast'i buraya doğru çekeceğim ve ben uzaklaşacağım. Çünkü buralarda tekrar bilgisayar olacağını sanmıyorum. Evet, sonuncu hatayı vereceğim. Devam et, hemen ekle. İnşallah Beast buradan gelmez.
O Beast'in gittiğini gördük. Şimdi ben burada bir yerde hack yapabilirim. Allah, Beast geliyor. Delik delik delik. Oo. Aa, burada bilgisayar var. Oo, bir de yarım bilgisayar. Demek ki çocuğun yapamadığı bilgisayar buydu. Aga be, hata verdi. Ya dışarıdaymış Beast. Boşuna korktum. Ya bitirsene, hacklesene, hacklemiyor. Find and exit. Aa, Beast beni görmedi. Hemen top. Beast inşallah gelmiyordur. Ben bu haritayı Han kanaldan izlemiştim. O sayede daha iyi biliyorum. İşte oynamadan önce izleyeceksin. Hadi geçmiş olsun, ben kaçar. Zaten büyük ihtimal bir tek ben kalmıştım. Artı bir point verdi. Bitti. Oyun bitti mi? Game over dedi. Evet, bitmiş. Beast var ya, beni zorladın ha. Ama tek başıma 2-3 tane bilgisayar ekleyip kaçtım. Oyuna 2 tane kız joinlenmiş. Tabi önceki sırada ölen çocuk çıkmıştır. Evet arkadaşlar, o zaman bir tur daha atalım. Umarım o turda ben Beast olmam. Evet arkadaşlar, ben de biraz hastayım. Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Attığınız her like bana şifa olsun. Birazcık rahatsızım. Ben bu haritayı seçmek istiyorum. Hatırlarsanız ki bugün Han kanaldan <laughs> Han kanal izlerken atmıştım. Bu haritada oynamıştı o da. O yüzden burayı seçesim var. Zaten bu harita aydınlık diğerlerinden. Yani daha kolay olacağını düşünüyorum. Bakalım. 2, 1 ve oyun başlıyor. Facility diyor. Game starting ama ben Beast olursam üzülürüm. Tamam. Olmadık. Bence burada bilgisayar olabilir. Arayalım.
Bakalım, bu harita çok güzel bak. Ben bu haritayı çok seviyorum. Hem zaten kanaldan da izlediğim için benim için ayrı bir güzelliği var. Bence burada bilgisayar olabilir. Hadi be, yokmuş. Ben kanal çektiğimde vardı. Şöyle bakarken görmüştüm. Arkadaşlar artık az çok kimleri izlediğimi tahmin ediyorsunuzdur. İsmimden zaten birini tahmin ediyorsunuzdur. Harika Panda'yı. Ben zaten Han Kanal izlediğimi az önce söyledim. Bence burada bilgisayar var. Aynen. Han Kanal burada bilgisayar eklerken tam şu ortada ekliyordu. Bir tane kız gelmişti. O da onu bir sanıp korkmuştu. Sonra kız bırakıp şu tarafa doğru gitmişti. Her şeyi hatırlıyorum. Evet, biri donuyor. Az önce beni zorlayan 52 seviye çocuğun onu kurtaracağını düşünüyorum. Abi şu hatayı verme. Beast buraya gelsene. Sen buraya gel. Biz oraya gidelim. Bak şurada delik var. Karşıda da bilgisayar var mı? Ha, kanalda vardı. Ne kadar izliyorum. O bilgisayar. Yukarıda mıydı? Ha, Sweet Cupcake. İşte orada, ben buradayım şimdi. Oraya gitsem kesin kafama tokmağı yerim. Çocuk geliyor kurtarmaya. Kanka sen git piste oyala. Ben kurtarayım. Beast hadi insene peşine. Kanka atla hadi. Atla atla. Beast'i peşine takmaya çalış. Kurtardım. Ama öbür çocuğu götürüyor bu sefer de. Evet, en azından nereye götürdüğünü gördük. Abi biraz fazla gördük sanki. Neyse ben gidiyorum, bilgisayar ekleyeceğim. Benim az önce bulduğum bilgisayarlar nerede? Geçmiş olsun, kaybettim. Ha, evet, eğer buradan gidiyorsam doğru yoldayım değildir. Yok, bunu hiç görmemiştim ya. Az önce orada dondurucu gördüm ben. Vallahi yine biri gitti. Canı gitmiyor ki.
Beast'in aklını alacağım. Allah. Çocuğu kurtardım. Hadi ben kaçar. Abi ya yine yakalandı. Bak vallahi bırakıp gideceğim ha. Evet arkadaşlar, yine telefonum çaldı ama çocuk dondu. Bu sefer kurtaramadık. Neyse, yapacak bir şey yok. Herkes kurtaracak diye bir şey yok. Bakayım ben bunu eklemeye başlamış mı? Evet, bunu görmüştüm. Hatta şu karşıdan gelmiştim ben. Bakayım. Evet, burası da orası. Evet, iki tane bilgisayarın yerini biliyorum şu anda. 4 tane bilgisayar var. 10 dakikada hacklerim herhalde. Ama ben hacklememde sorun mu var? Ben bugün niye hackleyemiyorum? Biraz zorlanıyorum. Hadi bakalım. Bu sefer kaçırmamayı planlıyorum. Ama yuh ya. Hiç bu sefer bıraktı gitti. Yukarıda kurtarsam mı? Yetişemeyeceğim. Boşuna canımı tehlikeye atmayacağım. Hiç kusura bakmasın. Vallahi yetişemezdim yani. Kusura bakmasın. Ama tek kaldık. Bir hata verirsem Allah rahmet eylesin. O yüzden hata vermemek için sürekli zıplayacağım. Yapacak bir şey yok. O ekranın gelmesini bile istemiyorum. Riske atamam. 9,5 dakikada bütün bilgisayarı eklemem lazım ama bu biraz zor görev olacak. Tamam, bir tane bitti. Burada yok ama şurada var. Buradan girelim. Kapatalım. Burada delik var, bu taraftan ekleyelim. Bu taraf daha güvenli. Burada bir ışık var ama biz değil herhalde. Tek kaldı. Sesi duyduğum anda topuk. Ama biz buralarda bir yerlerde. Hata verdiğim anda nane yiyeceğim. Ama aslında o kadar da pro değil diyecektim. Bu 29 seviye olan. Çünkü Roblox adam yeni geldi. Averinger buradaydı, dondu. Ve adam oyundan çıktı. Tamam, orada beyaz ışığını gördüm. Orada.
Kırmızı ışık değil ama benimki de beyaz. Ha, kapıda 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 kapıda. Ama bilgisayar bitti ya. Çok az kaldı bilgisayar. Git buradan. Allah! Abi bu hile mi? Hissi hile misin yani? Aa, yukarı götürseydi orada iki tane dondurucu vardı. Burada dondurucu yoktu. Varmış. Evet arkadaşlar, bugün de rahmetli olduk. Yapacak bir şey yok. Yani tek başıma kaçmam zordu. Orada duvara takılmasam belki hemen duvardan geçerdim ama 129 seviye. Ben bu oyundan çıkıyorum, hadi görüşürüz. Şu yeni gelen Dasha Cake 245 seviye. Sonunda bir var da o kendi isminin VIP hem de 245 seviye. Bu beni öldürür. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.